Şimdi tepemize yağarlar, dur. Bir kişi gördüm.
Bir kişi
Altta
Aa, biraz
var la.
nerede? Al.
4 kişi var.
3.
4 kişi.
sağda var kanka, sağdan var.
Ha tamam, aynen 4 kişi varmış kanka. Alın şu çatıyı. Silah verebilecek misin kardeşim artık bana? Heh. Eyvallah biraderim. Kanka silah hiç bırak ya, hiç uğraşma.
Molotof'u kim attı lan öyle?
Ben attım la. <laughs>
Ben şöyle he?
Ha, adamlar iyi hala.
Şöyle al abi Uzi'yi.
Sen indin mi Adem aşağıya?
İndim indim, ben çoktan indim. Burada bazı delikanlılar vardı da göremedim. Nereye gitti? Bilmiyorum. Yukarıda ayak sesleri var. Bak Soner gene şimdi düşecek.
Var var. İçeride de var.
Ha yukarı inmişler. Gel kanka o zaman. Gel.
Dur.
Yahya. Bayılttıklarımı alabiliyor mu kanka? Uf.
Dur.
Adem ben aşağıdayım Adem.
Geldim, arkandayım da.
Ne gerek kalmadı, bitirdim ben. Kanka adam önüme geldi. Helal. Helal.
<laughs> Yahya pompalıyor milleti kardeşim.
Yuh. Oğlum o ne lan öyle özel hareket gibi indiniz aşağıya.
<laughs>
Uçarak gelirim abi.
Ben bayılıyorum.
<laughs> Vallahi.
Ben bayılıyorum. Yahya pompalıyor adamları. Tamam şu Uzi'den bir vazgeçelim artık. Uzi güzeldi.
Ne varmış?
Tamam.
Kanka kitim yok ya. Kitim olsa daha iyi de.
Gel gel al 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 şunları al.
Var mı? Dur kanka geldim. Eyvallah.
Gel Yahya baktan girelim gel. Lan.
Oha.
Heh.
Lan.
Gördün mü Yahya? Oğlum.
Gördüm de giremiyorum. Oo!
Lan Yahya.
Aşağıdan vurdular beni.
Lan Yahya.
Adamlar beni aşağıdan vurdu piçler.
Gel gel gel.
Lan ölmüş ya oğlum bu muhafız. Yahya kurtar kanka.
Sandıktan çıktı mı şey?
Açıldı mı kapı?
Sandık yok ki.
Ya abi nasıl saçmalık ya. Bak kaç eldir iki defadır bug'a giriyor bu salak muhafız ya.
Bak ayak sesi var, duydun mu?
Adam var.
Nerede?
Adam var. Yukarı büyük ihtimalle kanka o adam.
Beni aşağıdan vurdu sol köşeden.
Nerede Yahya?
115-125 arası.
Ha?
Lan adam burada burada Yahya burada adam. Aşağı atladı bak, kapıdan giriyor.
Geldim geldim geldim, aşağı atladım.
Öldürün şunu. Yahya.
Oğlum bu adamda ne hile var lan?
Beni bir şey yapsana kanka. Beni bir kaldırsana.
Dur kaldıracağım, bekle.
Şuradan havalansaydım açılıyordu.
Adam aşağı düştü.
Paraşütüm açılıyordu buradan havalansaydım. Bu lavuğu bir görürsem tepesine bineceğim.
Görebiliyor musun?
Aha gördüm. Gördüm gördüm. Bir dakika. Şimdi ben atladım senin geliyor.
<laughs>
Havayla girişiyor lan.
Şurada.
O mu sıkıyordu bana? Bot taklidi yapıyor bence.
Bence bot taklidi yapıyor.
Alın öldürün şunları ya.
Oğlum.
Öldürün. Aa.
Adem alana öldür dedin kanka, içinden geçti oğlum adamı.
Oğlum ha bana geldi lan işte. Ama bir tanesini ben vurdum. Arabayla çarptım.
Birini ben vurmuşum.
Aa bir tane daha geliyor. Hadi onu da siz öldürün hadi. Önümüzde bak yolda.
Ben vurayım onu kanka.
Aa yok yolda
Oo.
Nerede?
geliyor gidiyor.
Enemies ahead.
Önünde oğlum işte koşuyor.
Tamam.
Arabayla sağ.
Tamam gördüm.
Soner onu bile vuramıyorsun lan.
Bitir bitir çabuk bitir şunu. Ya oğlum bitirsenize. Aa soldan uçak geliyor sanki.
Drop falan görmüyorum da.
Soldan uçak geliyor antik gizeminin oradan.
Aynen uçak geliyor.
Kanka bak görürsün. Aa, adam var.
Aha.
Ha?
Aa burada.
Biri de solda tünelin içinde. Üst katta galiba. Evet üst katta.
Oo.
Oha!
Oha.
Arkadan AVM ile vurdular beni.
Ya gel gel.
İçeri geliyorum. Soner çıkman lazım.
Kanka ben bunu aldım. Sisle sisle etrafı sisle.
Ben içerideyim. Bak canım çok az.
Ya tamam geliyorum. Geliyorum
İçerideyim.
Koş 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 Yahya'yı tut hemen.
bir yerde dur.
Öldüm lan, öldüm lan.
Ölme.
Tamam gelme, öldüm öldüm.
Lan geldim lan geldim. Lan geldim geldim. Ananı satayım ya.
Ya vay arkadaş ya.
AVM'liyi vurdunuz mu?
Abimeli
Abi bana şimdi bana sıkıyor şimdi.
bir dakika nerede kanka?
Bak ayak sesi geliyor.
Yo, benim kanka o da. Şunları bir atalım. Nerede? Ha gördüm.
Ben görmedim kanka onu.
Yo bu değil lan bir dakika.
Oha.
Bu değil. <laughs> Ne oldu kanka?
Aklım gitti oğlum, öyle sıkılır mı ya? Ha Grozalı var bir tane. 4 var, 4 verebilirim ha.
Bir tane o headshot yedi. Kaskı gitti onun göstermez.
Hı?
Soner
Adem soldaki AVM'nin oldu kanka.
o işte sıktığım AVM az önceki. Şurada adam.
Enemies ahead.
Kanka bir binsene ya. Bin bin. O AVM'ni bana ver. Seni mahvederim.
Groza'yı alayım bari ben şundan da.
Al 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 al. Al kanka.
AVM'yi al kanka sen. AVM istiyordun zaten.
Aldım lan bırakır mıyım?
Oğlum adamı yağmaladınız la.
Şerefsiz tek
Lan ya bulutu kaçırdın ya kanka, bir şey demiyorum artık sana.
Bunlar ac gibi koşuyor aynı la.
başına iyi loot yapmış.
Ne kanka?
Gel gidelim.
Allah bak.
Bu kadar olmaz Adem.
Aha araba Soner. Hadi bakalım.
Aha araba gidiyor.
Araba gidiyor.
Soner. Dur bir dakika abi.
Aa bir tane body shot yedi kanka.
Oğlum adamdaki
Nasıl bir yön değiştirmeydi la?
Yaraydık. Öldük lan o.
M249 var oğlum.
Allah öldük.
Ha gördüm.
Kanka dürbünüm yok ki, dürbünüm olsa. Hayır hayır. Basalım kanka. Hadi basalım.
Bir dakika. Bin arabaya.
İndim kanka.
Tam adamı vuracakken. Bassana bir karşıya. La oğlum önümüzde oğlum, işaret atıyorum ya.
Ki.
Aa şurada işte. Geri zekalı yürü git. Şurada da arkadaşı vardı baygın.
Aa üstte.
Oo. İyi vuruyorlar.
Şu an onlar avantajlı. Çıkma çıkma çıkma. Oğlum intihar timi gibi niye gidiyorsun yukarı?
Soner o nasıl kaçıştı la?
Kanka erkekliğin %90'a kaçmak diye bir muhabbet var ya. Ben de işte onu yaptım.
Git oğlum. O tepeye çıktın atladığın bir oldu.
Hmm.
Bin bin bin. Arabaya bin arabaya. Arabaya bin. Arabaya bin. Yerimiz hiç güzel değil. Aha öldü lan. Bayılttım, adam öldü. Dur şuradan bir ses geliyordu kanka.
Aa drop. Kanka şu tepede durman lazım.
Aa adam var lan.
Aa.
Araba var. Ananı avradını.
Lan oğlum. Adem onu nasıl öldürdün lan sen onu? Aa yok.
Şimdi aldım.
Allah Allah. Oğlum o adamlar. Aa burada bir tane daha.
Bir de yukarıda var ha.
Tamam aldım. Nereye atıyor bombayı?
Oğlum sen dedim bomba atıyorum diye.
<laughs> Ay la oğlum durduğum yere atıyorsun ya.
Oğlum ben uzaktan attım sen bayıldın. Ben sana demedim bomba atıyorum diye.
Yahya beni izledin mi kanka?
İzledim ben tam oraya durdum bayıldı tam kaçıyordun.
Heh. Çık abi yukarı çık. Dikkat et. Ha gördüm.
Tepeyi aldım tepeyi.
O nasıl gitmedi ona? Hadi bakalım. Nasıl? Eğleniyor muyuz gençler? Kanka arabayı al da gidelim ya.
Alıyorum arabayı.
Nereye alıyorsun lan arabayı? Nikahında gel gel, şaka yaptım.
Ama kanka dedim ki Adem dedim işini bitirdim. Adem düşecek dedim düştü. <laughs> Ya ya.
Ulan oğlum ya. Bomba salla Adem sise. Ya da sisi tara direkt.
Bir tane var ya.
Kanka dur dur. Bende bir sürü bomba var Adem.
Tara abi sisi. Sisin içindedir onlar.
Öf.
Hı hı.
Ya buradan da korkuyorum ha. Huh.
Aha.
Ha bak.
Bir düştü lan Adem.
Ulan Soner iyi oturttun lan. Şu ileride.
Aa, önümde.
Solda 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 solda.
Allah.
Lan bırak bombayı.
Elime yanlışlıkla geldi kanka. Oo, bunda da abimi varmış. Ya elime yanlışlıkla geliyor işte böyle saçma salak. Ayar oluyorum ona ya.
Ulan oğlum ya.
Ne bunlar beni?
Gördüm. O nasıl bayılmadı?
Nerede kanka? Evin içinde mi?
Şurada şurada.
Evin
Yok.
80'de aynen. Arkasında evin.
Hayır, nasıl bayılmadı o adam ya?
Ayağından vurdun.
Bum. Patla.
Attım bir tane. Tam kapının önüne attım.
Bak patlayacak. Bir dakika patlayacak. <laughs>
Bak.
Ya gördün mü kanka?
He lan.
Soner ayrılma dur. Şimdi o adam buradan geldiyse diğer adam da
Ama o adam bayılmadı. Direkt öldü.
aynen direkt öldü. Soner dikkatli ol vallahi var ya. İşimizden geçerler ha. Geçer daha doğrusu, bir kişi kalmış. Dibinde dur, dibinde.
Yere yattıysa var ya ikiniz de alır.
Ha, drop'un yanında. Dur dur bekle bekle dur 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 dur. Allah. <laughs> Oğlum lan.
Ulan oğlum ya.
Tavayla öldürecektim lan. <laughs> 14 kill, 2058 hasar, toplam 19-21 kill. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs>